Van Valisi'nin çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Vay, çok beğeniyoruz. Ne demek beğenmiyoruz? Sen beğeniyor musun? Kaldırmayı görüyor musun? Yollar açılmış. Yok. Her taraf köstebek yuvası. Yeter, yeter. O. Bu kadar yeter. Vallahi hiç beğenmiyoruz. Ha, hepsi şeydir. Bir dakika.
Van Valisi'nin çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Hayır, beğenmiyorum. Sebebi ise şudur. Bir iradenin seçildiği bir yerde kalkıp valinin oraya atanması bir kere çok en büyük yanlışlardan biri olan bir şeydir bu. Ki halk olarak eğer bugün iradesi tanımıyorsa Allah'ın altını yapsa ne yapacak? Bırak adam işini yapsın, yapmasa zaten bu halk kararını verecektir. Yani benim diyeceklerim bunlardır. Ee, hiçbir çalışmasını da göremiyoruz. Mesela dört beş gündür kar yağmış, benim mahallemde daha yollar açılmamış. Hangi yolların büyük şehre ait olduğunu da hangi de ilçe ait olduğunu da çok iyi biliyoruz. Ama gel gör ki bir çalışma göremiyoruz yani. Ya görsek de hani tavsip etmiyoruz çünkü haksızlık var ortada. Seçilmiş bir insanın yerine atanmış bir insanın gelmesi vicdanen bizi rahatsız ediyor.
Van Valisi'nin çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Var, hiç beğenmiyoruz. Bak halimizi görüyorsunuz. Arabamız hepsi e, mahallededir. Maaş, e, çalışmıyorlar. Kar dolayısıyla kontağı kapatmışız. Çalışmıyorlar. Böyle çalışma mı olur yani?
Ya Van çalışması şöyledir yani, iki gündür kar yağıyor yani, kışın hele başında yeni de başladık. Görüyorsun milletin hali var, yürüyemiyor insanlar, çocuklar. Artı mahalleler zaten genel mahalleler hepsi mağdur yani. Ben kendi şahsımla mağdurum şu anda. Araba aracımı çıkaramıyorum piyasaya.
Van Valisi'nin çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Valla nasıl beğeneceğim? Yollar hepsi temiz değil ki. Baksana. Kamerayı bu tarafa bak, yollara bak. Doğrudur. Ben sizi nasıl beğeneyim baksana. Nerede belediye, nerede elemanlar? Hepsi evinde yatıyorlar, maaş alıyor. Gerçekler her zaman acıdır.
Van Valisi'nin çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Ben şahsım olarak şu an beğenemiyorum. Hani yolun halini görüyorsunuz şu an. Mesela bir Altepe çevresine gidin, mesela İskele çevresine falan gidin. Kaleci taraflarına bir bakın, orası, oraya bir bakın mesela. Çok yer kapalı orası. Ben öyle biliyorum. Ben gördüğüm için söylüyorum.
Tüm yollar kapalı, kapalı.
Evet.
Dün babam burada düşmüş, şu an yatalak. Yatakta yatıyor adam. Affedersiniz, sırt üstü düşmüş adam şu an yatakta.
Yani.
Ne yüzünden? Bu karlar yüzünden temizlenmiyor.
Görüyorsunuz.
Ama siz de görüyorsunuz bak. Şimdi bu temizlik mi şimdi? Değil.
Valinin çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Yani hiç beğenmiyoruz. Yolların halini görürsünüz. Normal asfaltları görürsünüz, yol halini görürsünüz. Bir ayakkabı, bir pantolon giyip de dışarı çıkana kadar insan perişan oluyor. Ha, <laughs> öbür şekil yani çalışmalar hiç güzel değil. Keşke daha iyi çalışsalar, daha iyi hizmet verseler ama yani hiçbir şey yapamıyor. Sokaklar pislikten geçilmiyor. Şöyle gösterdiği bir pislikten geçilmiyor sokaklar.
Van Valisi'nin çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Ne demek? Hiç böyle çalışma olur mu? Eksiksiz, çok güzel. Yani bana Cumhuriyet tarihinde böyle bir hizmet eden bir vali gelmemiştir diye görüyoruz. Her taraf inşaat. Çok güzel hizmetler. Ee, Van'ın eksiklerini gideren projeler bizi bir Vanlı olarak çok mutlu ediyor.
Valla şu an normal yani yolların hepsini bozmuşlar. Yani kışa doğru yaptılar bunu. Yani yazın yapsa, yapsalardı daha güzel olurdu. Ama şu anlar şu anda yollar güzel olmuş yani trafiğe daha güzel gidiyor. Bu yüzden de yani biraz iyi.
Biz yazdan beri bir çalışma görmedik. Ee, kışa doğru bu çalışmalar başlatıldı. Ee, bizim ara sokaklarda özellikle Tuşba tarafından söyleyeyim. iki üç gündür kar yağıyor. Herhangi bir çalışma yok. Herhangi bir e, kepçe ya da greyder çalışması yok. Yani karlar hepsi olduğu gibi duruyor. Ne bir tuzlama var ne bir şey var. Kaldırımların halini görüyorsunuz zaten. Yollarda baksanız yollar hepsi kar. E, yani bu çalışmaları beğenmiyorum. Erzurum'a gidin bakın, Erzurum'daki çalışmaları görseniz burada ne demek istediğimi anlarsınız.
Ko maşek ya. Am batal am na işe na amala am çi bikin ah. Sarmayı da muhat çinti. Yani çi tiştinin na işe ya. Yani millet خود yardımcı bitin. Zor vallahi zora geçim gele zor buya.
Van Valisi'nin çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Yani kayyum gelmiş, neyi beğeneceğim?
Şu an memnun değilim yani. Ama memnun kalsam yani şu an hem millet için hem insanlar için yani şu an millet yürüyemiyor. Çamurda yürüyemiyor, kardan yürüyemiyor. Yani sıkıntı şu an.
Van Valisi'nin çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Hiç beğenmiyoruz.
Neden?
Yollar hepsi berbat.
Van Valisi'nin çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Valla bu kardan dolayı pek beğenmiyoruz. Her taraf kar dolu. E normalde çalışmalarını beğeniyoruz öbür şekil. Ama bu kardan dolayı bence sınıfta kalmıştır.
Van Valisi'nin çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Vallahi hiç valiyi ne görmüşüm ne de tanıyorum. Ama her halden yani iyi görünür. Allah razı olsun.
Van Valisi'nin çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Ben korkuyorum ama konuşamıyorum.
Van Valisi'nin çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Beğeniyoruz, çalışıyor çünkü. İşlerini takip ediyor, beğeniyoruz. Allah ondan razı olsun. Biraz daha Çalışmayı biraz daha hızlandırsalar daha iyi olur.
Van Valisi'nin çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Yok.
Van Valisi'nin çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Ablacığım halimizi görüyorsunuz, neye soruyorsunuz? Su, kar içindeyiz, yürüyemiyoruz. Diğerlerinde yapanı biliyoruz ama görüyorsunuz.
Gayet memnunuz. Bayağı bir çalışmalar var bu sene. Devamını bekleriz inşallah. Final yaparlar. Her projeyi bitirirler. Yani genel olarak memnunuz. Keşke biraz daha sıcak havalarda başlasalar daha iyi olurdu.
Görüyorsunuz durum e, beğenmiyoruz. Çünkü kayyumdur. Kayyumun yaptıkları da ortadadır, bellidir. Ben bir Yüksekovalıyım. Yani buradaki çalışmaları hiç beğenmedim.
Van Valisi'nin çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Berbat. Yollar elə sadece o şey yapıyorlar, bir, biraz bir şekilde gidiyorlar. Öyledir. Çalışmıyorlar var. Biz temizliyiz. Bu ah sabahtan da vallahi biz temizliyoruz.
Van Valisi'nin çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Görüyorsun işte meydandadır. İşte.
Van Valisi'nin çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Hiç beğenmiyoruz.
Ee, yani yollar konusunda iyi de şu an kar yağdığı için herhangi bir temizlik falan yok. Yani yollar perişan. Yani insanlar daha doğrusu perişan. Hani bir temizlik yapsalar şu kaldırımlara baksanıza. Yani ne temizlik var ne bir şey. Yani çalışma yok.
Van Valisi'nin çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Beğenmiyoruz ablacığım. Açlıktan yan gidiyoruz, o yüzden hiçbir şey beğenmiyoruz.
Van Valisi'nin çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Çok iyi. Çok güzel, beğeniyorum. Ya biz gelene kadar zor zor kendimizi tutuyoruz. Kaldırmada yürüyemiyoruz. Bak kara bak, şeye bak. Sahipsiz bir memleket.
Valinin çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Beğeniyoruz, evet. Çok güzel çalışıyorlar. Çok güzeldir. Çalışmak böyledir abla. Her taraf kardır maşallah, her şeyi temizlediler.
Van Valisi'nin çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Belli oluyor zaten.
Gidemiyoruz, yürüyemiyoruz. Tüm sokaklar kapalı. Yollar kapalı. E, iş sahibiyiz. Hiçbir yere paket servisimizi götüremiyoruz. İnsanlar mağdur. Yolların tamamı kapalı. Nasıl bir çalışma bu? Van valisi, belediye hiçbiri çalışmıyor. Böyle giderse çok sıkıntılı durumlar.
İnsanlar yürüyemiyor, görüyorsunuz. Esnaf kendi, esnaf kendi kendi işini kendisi görüyor.
Kol kolay girmişiz. Millet şöyle.
Ne diyelim yani, bu güzelim memlekette daha çok güzel şeyler olabilir bence.
Bazı yerlerde iyi çalışmaları var. Bazı yerde eksik kalan durumları da oluyor ama genel itibariyle iyi çalışıyor.
Karın halini görüyorsunuz. Bu dört gündür kar yerdedir. Ben kendim de az önce kafa üzeri yere düştüm. Bu şehir merkezinin en işlek yerin kaldırımları temizlenmemiş. Hiçbir tane temizlik yapılmamış. Yani şu an temizlik kayyum sıfır. Yani elli sene kalsa ben bir tane oy vermem. Zaten hak etmediği yerde duruyorlar zaten. Çıksınlar gitsinler. Bak kara bak, temizliğe bak. Şehrin merkezidir. Ayıp ayıp utansınlar.
Van Valisi'nin çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Onun şu anda yok. Ama haber evet.
Beğenmiyoruz yani. Görüyorsunuz. Kaldırımdan yürüyemiyoruz ya.
Van Valisi'nin çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Ya Van şimdi kar var. Allah için güzel çalışma yapmış de. Yolunu temizlemiş de Allah onlara razı olsun kardeş. Daha ne diyeceğiz? Van güzeli. Dünyada Van, ahirette iman.
Van Valisi'nin çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Beğeniyoruz tabii yani. Valimizi beğeniyoruz çalışmalarından dolayı. Kar temizliği biraz daha e, sıklaştırılabilir. Yani personel ve araç sayısı artırılırsa e, daha çok memnun oluruz.
Vallahi Van Valisi belki gelmiş geçmiş en iyi valilerden biri. Çok çalışkan. Van bütün mahallelerine altyapı, üst yapı yani yapıyor adam, çalışıyor. Yani çok memnunuz. İnşallah devam eder böyle.
Van Valisi'nin çalışmalarını beğeniyor musunuz?
İdare. İyidir. Van Ali Bey çalışıyor ama kar çalışması yok. Bir de bu otobüs e, geliş gidişlerde biraz sıkıntı yaşıyoruz. Yani biraz daha şey yapsalar tabii Vali Bey iyi çalışıyor. Ama inşallah Büyükşehir daha iyi olur.
Van Valisi'nin çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Hiç beğenmiyorum.
Neden?
Kayyumdayız biz. İrademize kayyum attılar.
Van Valisi'nin çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Beğeniyoruz abla, her yerde ellerinde kürek, arabalarla yolları temizler valla, güzel. Her yeri temizle mesela bak buraları da temizlesene hoş olacak abla.
Van Valisi'nin çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Yani hocam beğenilecek gibi değil çünkü her yer kar. Ee, sıkıntıları görüyorsunuz. Yol ortasında araçları görüyorsunuz. Bence hizmet üstün bir kalitede değil.